Arkadaşlar yepyeni bir videoyla sizlerle beraberim. Bu videoda size iki tane çok güzel oyun öğreteceğim. Oyunlardan bir tanesi en son videoda en çok merak ettiğinizi sorun demiştim. En çok oy alan birinci oyun olmuştu. Onu öğreteceğim. Ve bir de kalem uçurma numarası var. Onu öğreteceğim. Siz de çevrenizi ve arkadaşlarınızı çok güzel bir şekilde etkileyebileceksiniz. Onlardan önce ben geçenlerde Instagram'da bir tane zeka sorusu sormuştum. Hiç bilen olmadı. Onu YouTube'da da sormaya karar verdim. Bu videonun sonlarına bir yerlere eklerim. Eğer doğru cevabı biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi performanslara geçebiliriz. Arkadaşlar bu kalem numarasını yapmak için gerekli olan şeyler bir tane board marker ve bir tane lastik. Gerçekten çok basit. Herkesi etkileyebilirsiniz. Öncelikle kapağını açıyorsunuz ve lastiği içine şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Şöyle yerleştirdik. Yarısından çok az fazlası girdiğinde bırakıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Şu şekilde. Çok azı dışarıda olacak şekilde ve onu da baş parmağınızla şu şekilde tutuyorsunuz. Karşı tarafa böyle gösteriyorsunuz. Aslında burada tutulu. Şimdi karşı tarafa böyle gösterdiğiniz zaman iki elinizin de boş olduğunu hafif aşağıya çekiyorsunuz kalemi ve şu şekilde kavruyorsunuz. Kavradıktan sonra buradan itibaren yavaş yavaş bırakınca o zaten kendisi yukarıya hareketleniyor. Bakın, ama sağ elinizde de efekt vermeniz gerekiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi bakın hareket ediyor. Hop. Sanki havalanıyormuş gibi oluyor. Birkaç pratik yaparak hemen öğrenebilirsiniz. Son kez göstereyim. Böyle tuttunuz ve bakın etkisi de çok iyi oluyor bu numaranın. Boom. Numaramız bu kadardı. Şöyle son kez göstereyim. Belki bazılarınızda olmaz. Şu kadar boşluk bırakmanız yeterli. Numaram şöyle. Bazen o kadar çok derdimiz olur ki kendimizi çok yalnız hissederiz. Ben de bu destedeki en yalnız kartı bunun içine hapsettim. Bunu ancak sen kurtarabilirsin. Onun da eşini bularak kurtarabilirsin. Şöyle göstereyim. Bunun içinde hapsettim ve bu oyun boyunca burada duracak. Şimdi desteği göstereyim. Şöyle. Hepsi birbirinden farklı kartlar. Karıştırmak istiyor musun?
Ver bir karıştırayım ya.
Tamam. İstediğin şekilde karıştır. Sadece sen kurtarabilirsin o kartı. Öyle düşün.
Şimdi içindeki kart bu kart olabilirdi veyahut da bu kart, hiç fark etmez. Herhangi bir kart olabilirdi. Ancak senin hislerinle bulabiliriz bu kartı. Şöyle alıyorum kutumu. Sence içindeki kart bu kart mıydı? Yani eşi bu muydu? Hissediyor musun?
Yok, bu değil, hissetmedim.
Attık. Peki ya bu muydu?
Hayır, bu da değil.
Attık. Peki ya bu?
Biraz hissediyor gibi, bu da değil.
Emin misin?
Eminim.
Attık. Bu kart.
Aynen hissettim. Bu.
Emin misin? Bak sadece sen kurtarabilirsin.
Eminim bu.
Tamam. Şu şekilde açıyorum. Yavaş bir şekilde çıkartıyorum kartını. Hangi kart seçmişsin?
Joker.
Joker. Şimdi şu kartları alayım. Benim tahminim ise bunun içindeydi. Sence kurtarabildin mi?
İnşallah.
Bakıyoruz ve benim de tahminim.
Oha!
<laughs> Evet arkadaşlar, bu güzel numara nasıl yapılıyor? Şimdi sizlere öğreteceğim. Bunun için illaki bir desteğe ihtiyacınız yok. Herhangi bir e, kart olur. Kendiniz de hazırlayabilirsiniz. A dört kağıtlarını kesip ona da yapabilirsiniz. Bu bir tahmin numarasıydı. Şimdi desteden aynı olan iki kartı seçtim ben. Örneğin jokerler. Diğer joker de şöyle. Bunu bu hazırlamış olduğumuz C D kutusunun içine yerleştireceğiz. Bunun da nasıl yapıldığını biraz sonra öğreteceğim. Şu şekilde bir yer hazırladım ve arasına kattım. Önden bu şekilde gözüküyor. Arkadan bu şekilde. Ancak arkadan gösterirken bu şekilde tutmanız gerekiyor. Birazdan bunun hazırlanışını da size anlatacağım. İlk başta nasıl yapıldığını gösteriyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra desteden tahmin kartı olarak da onun aynısı olan diğer kartı seçip içine atmanız gerekiyor. Şöyle atalım. Şimdi oyun boyunca bu seyirciyle bizim aramızda önü açık bir şekilde olacak. Bunu normalde zarflara, mektup zarflarına da yapabiliriz ama onların içi böyle şeffaf olarak gözükmediği için pek etkili olmuyor. Bu gözümüzün önünde durduğu için etkili oluyor. Şimdi bunu buraya koyalım. Sunumu benim şekilde de yapabilirsiniz. Biraz önce izlediğiniz şekilde. Kendinize göre de yapabilirsiniz. Desteği bir kere karıştıralım. Karşıya da verebilirsiniz. O da karıştırabilir. Örneğin burada karıştırdı diyelim. Ve biz rastgele üç dört tane kartı bu şekilde yere atmalıyız. Çünkü yerde biraz dağınık durması lazım. Biraz sonra seyircinin hissettiği yerde de kartı ters şekilde buraya atacağız ve o an onun fark etmemesi gerekiyor. Örneğin bu kadar kartı yere attıktan sonra Hazırlamış olduğumuz C D zarfını şu şekilde alıyoruz ve şöyle gösteriyoruz. O delikli kısım burada. Yerden şöyle alıyoruz. Aldık ve böyle gösteriyoruz. Şimdi karşı taraf hissetti veya hissetmedi, hiç önemli değil. Burada hissetmedim desin. Böyle atıyoruz. Bu attığımız kartlar bize ne kadar yakın olursa o kadar avantajlı olur. Örneğin böyle attık. Bunu sorduğunda yine hissetmedim dedi. Attık. Ve burada hissettiğini söyledi. Şimdi hissettiğini söylerken elimizi ters çevirirken bu elimizle hissettiği kartı tutuyoruz ve buradan yavaş bir şekilde çıkartıyoruz. Şimdi bunu arkadan göstereyim. Karşı taraf burada hissettiğini söyledi. Biz bu elimizle tuttuk ve buradan yavaşça diğer kartı çıkardık. Bu şekilde. Kartına bakmıyoruz tabii ki. Kartın neydi falan ona sorabilirsiniz. Joker diyecektir. Ve o an farklı olan kartı yere bırakmanız gerekiyor. Zaten bu olayın püf noktası burası. Bunu son kez anlatıyorum. Burada hissettiğini söyledi. Ters çevirdik ve kartını yavaş bir şekilde çıkardık. Verdik karşıya. O an şu an elimizde gerçek olan kart yere bıraktık. Kartına bakması gerektiğini söylerken bunu elimizle sağ tarafa itebiliriz. Ve sonra da kendi seçmiş olduğu kartı gösteriyoruz. Numaramız bu kadardı. Şimdi bu nasıl hazırlanıyor ona geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunun hazırlanışını anlatıyorum. Öncelikle mantığını anlamanız gerekiyor. Şu şekilde bir delik var ve kartı buraya koyuyoruz. Şu şekilde ve buradan çıkartıyoruz. Şimdi bu deliği diğer zarflarla şu şekilde hazırlıyoruz. Örneğin bir tane C D zarfını aldık. Şu anda sade, üzerinde hiçbir işlem yapılmamış ve diğerini de şu uçlarından kestim. Şöyle göstereyim. Şöyle uçlarından sıfıra sıfır olacak şekilde kestim. Bununla bir işimiz yok. Bunu da diğer sade olanın üstüne şu şekilde çift taraflı bant kullanarak yapıştırmamız gerekiyor. Ve tabii ki bu, buraya da parmağımızın boyunca küçük bir delik açmamız gerekiyor. Kartı buraya koymamızı sağlayacak o delikte. Şimdi bunu çift taraflı bantla yapıştırdıktan sonra şöyle bir görünüm elde ediyor. Bu zaten benim numarada kullandığım zarf. İki tane aynı kartı seçip örneğin birincisini buraya koyduk.
Şu şekilde. Diğer, diğer eşini de şu şekilde içine atıyoruz. Zaten bunun hazırlanışı da çok basit. Sadece makas ve çift taraflı bant gerektiriyor. Ve parmağınız büyüklüğünde burayı kesmeniz gerekiyor. Şu şekilde gösteriyoruz. Dediğim gibi. Ve çıkarması da gerçekten çok basit. İçindeki yeri de göstereyim. Şöyle bir yer oluyor. Umarım gözükmüştür. Genel olarak yapılışı böyle. Çok basit aslında yapılışı. Dediğim gibi çift taraflı bantları şöyle tam kartın boyu sığacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Mesela ben kartı böyle koydum ve çift taraflı bantları şu şekilde attım. Direkt zaten arasına giriyor. Bu güzel numaramız bu kadardı. Umarım ikisi de hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.